Merhaba arkadaşlar. Kurbanlık bakımının yeni bölümüne hoş geldiniz. İlerliyoruz. Maşallah büyümüş arkadaşlar. Gerçekten de büyümüş ya. İlerleme kaydetmiş gerçekten. Bu sene gerçekten de büyümüş ya. Ama elletmiyor bak. Bak bak bak. Elletmiyor, görüyor musun? Yavaş elletiyor ya. İyi mi? İyi valla. Böyle yapmayacak. Diğer tarafı yapması lazım. Heh, böyle. Bak bak bak. Bak bak harekete bak. Gel. Ateş. Bak bak harekete bak. Aa bak. Gördün mü? Büyümüş arkadaşlar. Gerçekten büyümüş ya. Ateş bak. Gel. Bak. Aa, Ateş bak. Gel. Gel. Aa. Ah. Gelecek şimdi. Yok, tok herhalde. Bir şunu alalım da. Lazım olur. Baktı bak. Geldi. Bak yedi. Gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten de büyümüş yani. Baba oyun oynayacak bende bak. Oyun oynuyor. Baba oyun oynuyor bende bak. Gördün mü? Oyun oynuyor bende. Kavga ediyorlar şimdi. Bak nasıl sert. Görüyor musun? Bak saldıracak bak. Dur. Dur. Baba. Gördün mü? Ateş. Bana vurursa elimi koparır abi.
Heh, geldi. Bu tarafı bizim için önemli. Bu tarafı bizim için önemli. Ateş! Gördün mü, yaklaşıyor. Bak arkadaşlar. Gördün mü? Eti butu var gerçekten. Böyle yatacak zaten. Ateş! Ne baktı? Biraz ileriye gitse. Ateş! Dur, dur sen değil ateş. Bo. Ba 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 harekete bak. Ateş yapacak mı acaba? O saldırıyor. <laughs> Gördün mü? Ateş! Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra kesimde burası önemli. Şu beyaz kısım bizim için önemli. Şu kısmı göreceksiniz kesimde. Ateş! Lan! Lan bana bak lan! Heh, bak. Bu kısım önemli. Şöyle göreceksiniz zaten. Belki şöyle. Kaşınıyor sanırım. Yüzü kaşınıyor galiba. Ne? Ateş onunla kavga ediyor hala. Bak şimdi. Heh, baktı, baktı. Bakın arkadaşlar. Bu seneki kurbanımız böyle. Allah kabul etsin. Kesimde de bu şekilde göreceksiniz. Arka tarafı görmeyeceksiniz zaten. Yattığı zaman böyle yatacak. Allah kabul etsin arkadaşlar. 12 Haziran'da kesilecek arkadaşlar kurban. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Gözünü kaşıyor hala.
Gördünüz zaten. Yemeğini yiyor. Evet arkadaşlar, kurbanı gördünüz. Bak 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 bak. Bak bak. Ne var lan? Ne var oğlum? Hayırdır? Hareketin kime? Hareketin kime? Hareketin kime lan? Bak. <laughs> Ona saldırıyor yemesin diye. Bak bak bak. Tabii kesim bu kadar yakın, uzaktan olmayacak. Kesimin yakınlığı bu kadar olacak. Bir dakika. Şu kadar falan olacak. Herhalde kesim yakınlığı. Çok bir şey belli olmuyor. Gördünüz zaten. Son bir kez göstereyim. Bak o da ne oluyor. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar. Gördünüz zaten. Son gördünüz zaten. Artık yeni bölüm videosunda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Bay bay.